Bu velayeti mutlaka iptal ettirmem lazım. O sapığın eline bırakamam kızımı. Tamam babacığım, tamam oldu. Haber bekliyorum ben senden. Hadi sağ olasın, hadi görüşürüz. Tamam.
Bir tanem sana tost yaptım.
Teşekkür ederim ama yiyemem ki. İçim almıyor.
Ama öyle yemeden içmeden kesilerek olmaz. Hadi biraz zorla kendini, hadi.
Eylül çıkmıyor aklımdan. Onun kaçmasını teşvik ederek hata mı yaptım bilmiyorum.
Yani çok doğru bir şey yaptığını söyleyemem. Ama yapacak başka bir şey yokmuş. Yani kızı o herifin eline teslim edemezdin değil mi? Hayır buraya çağırsaydın diyeceğim ama adamın da ilk bakacağı yer burası.
Ay, kabus gibi. Zuhal Hanım'ı arayacağım. Belki o bir çare bulur.
Bu insanları da anlamakta gerçekten zorlanıyorum yani. Balayında olan bir adamı nasıl işe çağırıyorlar gece?
Ya ne yapsınlar Zehra? Gece bekçisinin hanımı hastalanmış. Ben yerine bakacağım mecbur.
İyi tamam. Aa, ne oluyor bu ne?
Ee, İşte burası memur bey. Bana bakın. Kanun namına verin lan benim kızımı.
Ne diyorsun lan sen? Ne kızı?
Ha, vallahi bravo. Herkes de üç maymun oynuyor. Görmedim, duymadım, bilmiyorum. Ama yemezler. Biliyorum Eylül'ün içeride olduğunu. Verin lan bana kızımı.
Bırak lan! Bas git lan! Defol git evimden! Bağırıp durma. Memur bey alın götürün bunu, elimden kaza çıkacak.
Sakin olun beyefendi. Sen de bir rahat dur kardeşim.
Memur bey, siz bunları bilmezsiniz. Bunlar benim yatalak karımı kaçırdılar geçen seferinde. Ee, kesin kızım da bu evin içindedir.
Yok memur bey, biz kimsenin kızını falan saklamıyoruz burada.
Biz derken senin bunlarla ne alakan var lan?
Lan! Karımla öyle lanlı manlı konuşamazsın sen.
Karın mı? Demek evlendiniz ha? Sadocuğum, vallahi çok tebrik ederim. Bak, senin güzel hatırın için bir çeyrek takardım ama şu anda çok daha önemli işlerim var. Nerede var Eylül?
Bağırma lan! Memur bey, Eylül kızımın arkadaşı olur. Tamam. Daha önce annesiyle kardeşini misafir ettik ama gittiler. Ya Eylül'ün kaçtığından bile haberimiz yok bizim.
Meral, ya iyi ki Eylül buraya gelmemiş biliyor musun? Kemal polisle kapıya dayandı. Yok ya merak etme, babam kovar onları. Bana bak, Eylül'den haber alınca mutlaka beni arayın, tamam mı? Hadi görüşürüz kardeşim.
Peki beyefendi, madem öyle diyorsunuz öyledir. Gidelim.
Nereye gidiyoruz canım? Yahu bunlar benim evladımı kaçırdılar diyorum. Girip evi aramayacak mısınız?
Arama kararı olmadan yapamayız.
Allah Allah!
Baba, ne istiyor bu pislik?
Aha, o inatçı keçi de geldi. Bak Sado, sana insan gibi uyarıda bulunuyorum. Bu kızına biraz terbiye ver. Yoksa vallahi iki tane çırpış lan! Kime vuruyorsun lan sen? He? Bas git! Defol git evimden hadi!
Tamam beyefendi, sakin olun.
Rahatsızlık verdik, kusura bakmayın.
Yürü, anca gidersin Kemal!
Hoş geldin Eylül. Burası benim evim.
Hoş buldum. Evin güzelmiş.
Teşekkür ederim. Geç buyur. Geç lütfen, rahatına bak.
Ya kusura bakma. Ben seni böyle zorda bıraktım. Ama bu meseleye karışmak istemem dersen hiç kırılmam. Hemen kendime başka bir yer bulabilirim.
Saçmalama Eylül. Ben bu meseleye Kemal'le ilk karşılaştığımızda karışmış oldum zaten. Seni o aşağılık adamın eline bırakmam.
Sağ ol.
Bak şuradaki odada kalırsın. İçeride banyo da var. Duş almak istersen dolapta temiz havlu da var. Sen şimdi dinlen. Ben yiyecek bir şeyler hazırlayayım.
Tamam.
Hayır dedim Güney. Serkan bu evde kalamaz.
Anne, ayıp oluyor lütfen. Kardeşim sen misafir odasına geçsene. Geliyorum ben.
Ya tamam Güney, ben kendi başımın çaresine bakarım.
Ya nereye bakıyorsun oğlum? Anne.
Kalamaz dedim Güney, bitti. Sonra yarın sabah Nazan gelip olay çıkarsın değil mi? Ben bunların rezillikleriyle uğraşmak istemiyorum.
Tamam Selin teyze, siz merak etmeyin. Ben gidiyorum zaten.
Güney sen nereye?
Arkadaşımı yalnız bırakmayacağım.
Hayır, gitmene izin vermiyorum. Güney! Güney!
Efendim?
Alo, Zehra Hanım.
Kimsin sen be gece gece? Yanlış aradın herhalde.
Ha, sen benim telefonumu silmişsin demek ki. Kemal ben, Kemal. Hani şu arayıp da karın Sadullah'ın evinde diye haber verdiğin zatı muhterem. Hatırladın mı şimdi?
Aldın işte karını. Kapatıyorum ben.
Kapat kapat. Kapat da ben de Sadullah arayıp çevirdiğin dümenleri bir bir anlatayım. Vallahi anında boşar seni, hiç lamıcım yok. Böyle temiz yürekli iyi bir insandır. Gelemez böyle fırıldaklıklara. Şimdi kulağını dört aç, bu adamı iyi dinle. Songül Eylül'ün çok yakın arkadaşı. O onun nerede gizlendiğini muhakkak biliyordur. Sen şimdi ne yap et? Allem edeceksin, kallem edeceksin. Eylül'ün yerini öğrenip bana haber vereceksin. Anladın mı?
Tamam tamam. Bir şey öğrenirsem haber edeceğim ben sana, tamam mı?
Tamam canım. Ay. Pardon, Zehra Hanım. Ha. Bana bak. Hadi iyi haberlerini bekliyorum. Yalnız çok bekletme sakın. Hadi see you.
See you. Ah Zehra. Allah'ım manyağını sardım başına. Ne yapacağım ben şimdi?
Eylül burada olsaydı Kemal'e mutlaka söylerdin değil mi? Sen yapardın. Çünkü o kadar korkunç bir kadınsın ki.
Deme öyle Songül. Vallahi üzülüyorum ben ya.
Annemle düzgün konuş. Hem sen niye bizimle oturuyorsun ha? Gidip odanda otursana.
Ah, şşt, yapma annem sen de. Kavga etmeyin artık ya. Bak Songül'cüğüm, biz bir aileyiz. Aile olduk artık, kardeşsiniz siz. Yani babamla evlenmemi istemediğin için ben biraz gıcık oldum açıkçası. Yalan yok bende. Asla. Gururum kırıldı böyle hani sanki ona böyle layık değilmişim gibisinden falan. Anlarsın işte. Biz bir aileyiz, yapma. Çok güzel anlaşacağız, olur mu? Didişmeyelim.
Ya bana bulaşmayın da ne yaparsanız yapın ya. Ben kavgacı bir tip değilim, tamam mı?
Tamam biliyorum. Sen kavgacı biri değilsin zaten.